Mustafa Başkan açılışını yapsın.
Suriye'de Esad diktatörlüğünün yıkılmasından sonra küresel güçlerin el birliğiyle iktidara taşıdığı HTŞ, Alevilere yönelik katliamlarını devam etmektedir. HTŞ iktidara geldiği günden bu yana Alevileri hedef almakta ve Alevi yerleşim yerlerinde infazlar, tecavüzler, gasplar ve toplu katliamlar yapmaktadır. Son birkaç gündür Lazkiye, Humus ve Tartus bölgelerinden gelen görüntüler kan donduran cinstendir. HTŞ şemsiyesi altında toplanan cihadist örgütler Esad diktatörlüğüne karşı biriktirdikleri öfke ve kini tarihsel Alevi düşmanları ile birleştirmekte ve toplu Alevi katliamları yapmaktadır. Şunu herkes çok iyi bilmeli ki Esad ve temsil ettiği rejim milliyetçilik esaslı bir iktidar <clears throat> ideolojisiyle şekillenmiş Baas Partisi'nin kurduğu rejimdir. Herhangi bir diktatörlük, herhangi bir milliyetçilik Alevilikle yan yana getirilemez. Suriye halklarının ağır bedeller ödeyerek uzun süredir yaşadığı savaş sürecinin milliyetçilik ve dincilik politikaları ile son bulmayacağını her defasında acı bir şekilde gördük. Suriye'nin özgür ve demokratik geleceği ancak Alevilerin, Kürtlerin, Durzilerin, Arapların, Hristiyan ve diğer halkların ortak yaşam alanları büyütmesiyle olur. Zihniyeti ve pratiği bilmesine rağmen HTŞ'yi destekleyen, meşrulaştıran güçlerin bu katliam karşısında sessiz kalmaları, güçlü bir tepki göstermemeleri kabul edilemez bir durumdur ve katliamlara ortak olma halidir. Çeteleri devlet olarak gören, katliamlarına sessiz kalan ana akım, yandaş medya ve kalemşörlarıyla destekleyen bu zihniyeti kınıyoruz ve lanetliyoruz. Buradan tüm insanlığa sesleniyoruz. Dünya üzerinde bir kamuoyu oluşturup katliama dur diyelim. Sadece Alevilerin değil, Suriye'de baskı, zulüm gören ve tüm canlarımızın Hızır'ı olalım. Zaman sahipsiz, mekan rızasız, mazlum çaresiz değildir.
Katil HTŞ, işbirlikçi AKP. Katil HTŞ, işbirlikçi AKP. Katil HTŞ, işbirlikçi AKP.
Bütün hükümetlere, sesini çıkartmayanlara söylüyoruz. Bu katliamı, bu kıyımı görmemezlikten gelemezsiniz. Sosyal medyalara yayılan bu katliamı kimse sessiz kalamaz yani. Bu insanlık dışı, insanlık onurunu ayaklar altına alan uygulamayı kabul etmiyoruz. Tekrardan buradan sesleniyoruz. Arap Alevilere yapılanlar kabul edilecek değildir. Ne ahlaki ne vicdani kabul edilecek bir şey değildir.